Merhaba değerli izleyenlerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim nefis bir tarifle karşınızdayım. Dışarıda yediğimiz çıtır tavuk parçalarını evimizin konforunda hazırlayacağız bugün. Buyurun başlayalım. Daha pratik bir çekim olması açısından tavuklarımı önceden hazır ettim. dört adet orta büyüklükteki tavuk bonfilemi, tavuk göğsümü şu şekilde doğradım hepsini. Sizler de bu şekilde hazır edebilirsiniz tarifimi denerken. Tarifimize baharatlarımızı tavuklara ekleyerek başlıyoruz. Şöyle sizlere de göstereyim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz var. Bir çay kaşığı kadar kırmızı pul biber. Bir çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı yeni bahar, yarım çay kaşığı kadar kekik ve bir tatlı kaşığı kadar tavuk baharatı var. Tavuk baharatını isteğe bağlı olarak ekleyebilirsiniz de, eklemeyebilirsiniz de. Ben tavuğa çok yakıştırdığım için bu baharatı da kullanmak istedim. Şimdi bunların hepsini aynı anda tavuklarımın üzerine ekliyorum. Eklediğim baharatlarımı şöyle iyice bir karıştırıyorum. Dengelensin, her yerine dağılsın bütün lezzet diye. Çok mükemmel bir tarif oluyor. Hem hazırlaması fazla zamanınızı almayacak şekilde, hem az malzemeli, hem de tavuk severlerin çok çok sevebileceği bir yemek. Fast food sevenlerin, dışarıdaki tavuk lezzetini arayanların tam da evde o güzelliği yakalayabileceği bir tarif. Baharatlarımızı tavuğumuzun her yerine dağıtıyoruz. Eşit lezzetli olsun diye. Evet, tavuğumuzun baharatlarını iyice karıştırdık. Baharatlarla özleşti. Tavuğumu şöyle kenara alıyorum. İki ayrı küçük kayığımı aldım. Bunun için iki adet yumurtayı ekliyorum. Bir çay bardağı galeta unu, bir çay bardağı da normal klasik un eklemesi yapıyorum. İki yumurtayı şu şekilde küçük bir çırpıcı yardımıyla çırpıyorum.
Ve unumu da şöyle karıştırıyorum. Evet, baharatladığımız tavuklarımızı önce iki adet yumurtamızın içerisine şöyle ekliyorum. Dağıtıyorum. Alabildiği kadar ekleyin şöyle. Zaten birbirine yapışmayacak şekilde hepsi. Her yerine değiriyorum yumurtayı. Çok iyi tutsun unu diye. Evet, yumurtaladığım tavuklarımı şimdi unun içerisine bırakıyorum. Zaten baharatlı olduğu için de ekstra lezzetli olacaklar. Şöyle yumurtasını süzdürüyorum. Evet, kaplamak için şimdi şöyle iyice tavuklarımızı una buluyoruz. Aynı şekilde diğer tavuklarımızı da fazla yumurtasını süzdürüyorum. Hemen onları da alıyorum. Şöyle bakın unladığımız tavuk parçalarımızı da şöyle boş bir tabağıma hepsini aynı vaziyette yapabilecek şekilde diziyorum. O kadar güzel kaplandı ki bakın, bir ikincisine gerek yok. Çok iyi kaplandıkları için. Görüyorsunuz. Hepsini aynı şekilde. Önce yumurta, sonra galeta unu ve un karışımı. Hiç baharat eklemenize gerek yok. Zaten baharat eklemesini yaptık. Şöyle fazla ununu silkeliyorum. Kaplamasını yaptığım tavuklarımı alıyorum.
Evet, son tavuklarımızı da alıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız bu şekilde iyice güzelce kaplandı. Şimdi şu şekilde yağ ekledim ve ısıttım. Kızgın yağda kaplamasını yaptığımız tavuklar bu şekilde. Bakın görüyorsunuz zaten o kadar güzel ısınmış ki. Şimdi tavuklarımızı birbirine yapışmayacak şekilde ilk önce atarken yüksek ateşte, attıktan sonra içinin iyi pişmesi için, e, tavuk pişirdiğimiz için kısık ateşe alıyoruz. Kaplaması o kadar güzel oldu ki zaten çıtır çıtır olacak. Fazla ununu şöyle silkeliyorum. Bırakıyorum içine. Her tarafı eşit oranda kızarsın diye bir kez karıştırıyorum. Yaklaşık bir attıktan sonra iki dakika sonrasında karıştırın. Unu yağa karışmasın. İyice pişsin ondan sonra. Evet arkadaşlar, ilk tavuklarımız, çıtır tavuklarımız kızardı. Çok da kurutmadan tavuklarımızı alıyoruz. O kadar çıtır çıtır ki şu anda. İçi de dışı da çok güzel pişti. Atarken yüksek ateşte, sonra biraz kısıyoruz altını. İçi de pişsin tavuklarımızın çıtır çıtır diye ve içi kuru olmasın diye. Şöyle yağını süzdürüyorum. Çok kurutmayın. Yaklaşık bir üç dört dakikada kızarıyor. Şöyle yağını süzdürüyorum.
Nar gibi kızarmış zaten. Yağını süzdüre süzdüre alıyorum. Bakar mısınız? Hazır satılanlardan hiçbir farkı yok. Hem daha doğal, hem içine ne kattığımız belli, hem de o kadar lezzetli ki ancak deneyenler bilir. Yani bunu deneyince Kübra Hanım gerçekten dediğiniz kadar varmış. Ev halkı bayıldık diyeceksiniz. Ve çıtır tavuklarım hazır arkadaşlar. İçi sulu, dışı çıtır çıtır oldu. Muhteşem şekilde piştiler. Farklı malzemelere gerek kalmadan anne usulü az malzeme ile harikalar yaptık. Şöyle sizlere içini de göstereyim. Dışı çıtır çıtır, içini görüyorsunuz. Harika, tel tel ve yumuşacık içi. Dilerseniz ketçapla, dilerseniz mayonezle, kalabalık bir aileyseniz de yanına piyaz ya da salatayla da tüketebilirsiniz. Gayet bereketli bir tarif oluyor. Ve tarifimi sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.